Bu festival vesilesiyle olmak bizim için büyük bir sevinç, büyük bir onur kaynağı. Siz soydaşlarımızla kucaklaşmak için ben hiçbir vesileyi kaçırmamaya çalışıyorum. Çünkü burada çok güzel bir birlik ve beraberlik sergiliyorsunuz. Ee, Romanya'nın, Köstence'nin bir güzelliği olarak görüyorum ben sizi. Tabii ki e, dünyanın her yerinde ve Türkiye'deki e, Kırım Tatarları da bu akşam buna katkıda bulunuyorlar. O yüzden e, bu festivali çok anlamlı bir faaliyet olarak görüyorum.
Etkinlikler ilk önce bizim buradaki e, varlığımızı e, sembolize eden, varlığımızı e, ifade eden bir etkinliktir. Burada e, bu Dobruca topraklarında, Romanya'da Kırım Türklerin yaşadığını e, belirten bir etkinliktir. Bu etkinliği e, bizim e, Romanya Müslüman Demokrat Tatar Türkleri Demokrat Birliği düzenlemiştir. Bu aynı zamanda bizim kültürümüzü, örf adetlerimizi, geleneğimizi e, nesilden nesile aktaran bir etkinliktir. Dolayısıyla e, azınlık olarak yaşadığımız bir ülkede bu tür etkinliklerin e, olması, bu tür etkinliklerin düzenlenmesi e, bizim için çok önemlidir. Azınlıklar çok önemlidir. E, azınlıklar için çok önemlidir. Yani e, dilimizin, e, folklorumuzun, e, dilimizin bu tür etkinliklerle tanıtılması bizim e, buradaki mevcudiyetimizi, buradaki e, e, varlığımızı sembolize etmektedir. Biraz önce bahsettiğim etkinliklerden bir tanesi budur. Ondan sonra değişik faaliyetler, gerekse e, dini vecibeleri yerine getirerek kandillerde e, buradaki hem kimliğimizi hem de e, bize miras bırakılan e, örf ve geleneklerimizi değişik etkinliklerde biz kutluyoruz. Biliyorsunuz Romanya'da aynı zamanda Kırım e, Tatarların e, günleri kutlanıyor on üç Aralık'ta. Hani, e, yine e, Romanya bu yasal olarak kutlanmaktadır. Yine e, Romanya'da e, Kırım Tatarların ana tili e, kutlanmakta. Yani bu da e, Romanya devletinin e, Romanya'da yaşayan Kırım Tatarlarına olsun, Romanya'da yaşayan bütün azınlıklara tanı, tanıgan haklardan e, kaynaklanmaktadır. Yani şimdi aslında e, devlet olarak bizlerge pek çok e, hak tanınmıştır, tanıgandır. E, bunlar, bu hakları e, yerine getirmek, bu haklarını nesilden nesilge e, aktarmak bizim e, yetkililerin, benim gibi, e, başkan gibi, e, milletvekili gibi yetkililerin görevidir. Dolayısıyla e, omuzumuzda ağır bir e, yüktür bunlar, ağır bir sorumluluktur. Burada bir sorumlu bir insan olarak e, yaşlarımızla e, ana dillerini, e, adetlerimizni, dinimizni iletmek bizim e, vazifemizdir, bizim borcumuzdur. E, bizim için, e, Kırım Tatarları için her şeyden evvel önemli olan birlik e, ve beraberlik e, çerçevesinde faaliyetlerimizni, e, bu e, tür etkinliklerimizni devam ettirmektir. Her şeyden evvelsi devlet sağa e, hak tanı, hak, haklarını tanıgan ama bu e, haklarını yürütmek için birlik ve beraberliğe ihtiyaç vardır. Dolayısıyla bizim e, için bu birlik ve beraberlikni e, devam ettirmek e, vazifemizdir. Tabii e, Romanya'da yaşayan bir e, Kırım e, Tatarı, bir Kırım e, Tatar, bir Müslüman olarak e, mında yaşayan Müslümanlarını bir arada tutmak, e, Müslüman arasında birlik ve beraberlikni sağlamak e, liderler üzerine e, büyük bir vazifedir, e, balaban bir vazifedir. E, bunu da e, elimizden gelgen kadarıyla yerine getirmeye çalışacağımız, gayret etemiz. E, tabii e, zor bir şey. E, aslında e, dinimiz zaten birlikni istiyor, kardeşlikni istiyor. E, kural olarak bunlar var ama bu kurallarını yerine getirmek e, biraz zor açıkçası. Ama inşallah bu, bu birlik beraberlikte zamanla yerine getireceğimizni, Romanya'da yaşayan Müslümanlarını, e, Romanya'da yaşayan Kırım Tatarlarını bir birlik e, çerçevesinde, bir birlik şemsiyesi altında e, toplayacağımızdan e, eminim. İnşallah bu da yakın bir zamanda e, olacaktır. Kırım bizim vatanımız. Biz hiçbir zaman, özellikle e, Romanya'da yaşayan, diasporada yaşayan e, Kırım Tatarlar olarak ana vatanımızı unutmamız. Biz asırlardan evvel e, bizimkileri, bizim e, kart babalarımız, kart nenelerimiz, e, kart analarımız mında kelgenlerdir. Ama e, İnşallah bir gün biz de Kırım'a qaytıp o topraklarda barış içerisinde yaşayacağımızda Cenab-ı Allah'tan dua etemiz. Onlara da benim mesajım hiçbir zaman bizde bir laf vardır. Allah'tan ümidinizi kesmeniz. İnşallah Cenab-ı Allah'tan ümidimizi kesmeyik. İnşallah bir gün o bizim yaxşı topraklarda da barış olur ve o barış barışçıl topraklarda da hepimiz birlikte yaşarız.
En başta Romanya'da resmi yirmi tane azınlık var. Bu bunun en önemli e, katları şey e, tarihi olduğu e, azınlıklar. Yeni azınlıklarla şey e, konuşmuyoruz ya da konuşmuyoruz. Onlarla e, başka bir e, bölümde çalışıyorlar. Biz bu yirmi e, eski tarihi azınlıklar, Romanya'da yaşayan azınlıklarla e, iş yapıyoruz. E, bir e, önemli e, bölüm e, Romanya hükümeti onlara e, para yardımı veriyor. E, bu azınlıklar e, kendi e, dillerini, kendi kültürünü, kendi e, örf adetlerini korumaya için e, faaliyet gösteriyorlar. Ve buradan e, başka biz Azınlıklar Departmanı e, göre onlarla işbirliği yapıp e, proje e, kuruyoruz, konferans yapıyoruz, e, festival e, düzenleniyoruz. E, en başta bu bütün azınlıklar Romanya vatandaşılar. E, Romanya'nın ekonomisini, Romanya'nın tarihine katkı gösteren e, azınlıklar ve e, Romanya hükümeti e, düşünüp onlara yardım vermeyi istiyor. Çünkü e, bu e, kendi e, olan bütün e, özellikleri korumaya için. Onun için bu e, okullarda e, öz dilinde şey dil e, kursları e, yapabilirler. E, bu para e, yardımı veriyorlar. E, aslında da onlara için e, özel kanunla çıkardılar. E, bu Kırım e, Tatar e, etkinliklere beş Mayıs Tatar, Romanya'da yaşayan Tatarların e, dili, dili ve on üç Aralık Tatarların e, Milli Bayramı, Romanya'dan yaşayan Tatarların Milli Bayramı, bu iki e, kanun var ve çoğu e, azınlıklarda da böyle gibi e, ka, kan, evet ama şey kanun da çıkardılar. O, o çok önemli çünkü bizde Romanya içinde e, bu komünist zamandan e, Çıktığından bu azıklar böyle derneklerle kur, kurmaya başladılar. bin dokuz yüz doksan ikide bu şey milletvekili aday çıkardılar. bin dokuz yüz doksan üçte Azınlıklar Komisyonu kurdular. Bu Cumhurbaşkanı'nın özel bir e, ekibi ve onlarla her zaman e, konuşup e, düşünüp azınlıklar için e, proje yapıyorlar. Bizim için ya da ben düşündüğüm gibi Tatarların e, hayatı burada Romanya'da çok iyi. Çok iyi. Bu koruma olduğu için, bütün e, e, bu, bu kanunlar olduğu için e, kim istese kendi dilini konuşabilir ama bunu sadece Tatarlar şey yapmıyorlar. Bütün azınlıklar yapıyor, yapıyorlar. Onun için sadece birkaç azınlık için özel bir şey değil. Bütün bizim için bütün azınlıklar önemli. Herkesin herkes herkes onları şey korumaya istiyor ve bilmiyorum, gelecek senelerde de sanırım bu, bu, bu projeyi belki de başka ülkelerde e, alabilir. Çünkü bizde yirmi beş seneden beri, otuz beş seneden beri bir e, proje, bir e, şey kanunlarda olduğu için e, biz düşünüyoruz ki iyi, sağlam bir e, bir çerçeve. Onun için e, başkaları da bu Romanya'nın modelini şey import yapmaya istiyorlar.
Söylemek istersiniz? Ne söylemek istersiniz?
Biz maalesef bu işgalin başladığı zamanda e, Tatar Birliği ve diğer e, birlikler e, Ukrayna'da olan azıklara yardım vermeye e, başladılar. E, çoğuları sınıra gidip e, onları şey e, beklediler, onlara yardım ettiler. E, bizim e, cemaat içinde e, bazı aileler de kaldı. E, maalesef çoğuları şey e, Avrupa'ya ya da başka ülkelere gidip e, kaldılar ama e, çoğuları buradan geçip, Romanya'dan geçip ve Tatar Birliği, Türk Birliği ve diğer birlikler onlara şey yardım e, vermeyi istedi. Çünkü aynı şey başka e, azıklarda oldu. Yunan, e, bilmem e, Roma, e, Yahudi, herkes e, yardıma koştu. Herkes e, onlara yardım vermeyi e, istediler. Ve e, onu söylemeyi istiyorum. Bu e, Proje olduğu için e, kötü günlere e, için e, düşünmediler onu. Ama e, herkes gördü ki kötü günlerde bu çok yardımcı oldu. Çünkü bu proje, bu e, e, bütün haklar olduğu için e, başkalara da e, yardımcı oldu. Onların yanındayız ve inşallah Kırım yeniden e, e, şey özgür olacak ve e, inşallah biz de onların yanında gidip e, Kırım bizim e, öz topraklarını gezmeye, yeniden e, görmeyi istiyoruz.
E, bu festival e, Romanya Müslüman Tatar Türkleri Demokrat Birliği tarafından e, bayağı senelerdir e, her sene düzenleniyor. E, aslında bu festival Romanya'da yaşayan Kırım Tatarlarının kimliklerini koruma e, korumalarının çabalarının bir ifadesidir. Ve aynı zamanda e, Romanya'da yaşayan Kırım Tatarlarının e, diğer bölgelerde yaşayan e, Kırım Tatarlarının e, diğer Türk topluluklarla e, bağlantılarını güçlendirme e, çabalarının bir e, ifadesidir. Ve e, aynı zamanda e, Romanya Devleti'nin, Romanya'da yaşayan azınlıkların, genel genel olarak tüm azınlıkların ve özellikle e, Kırım Tatarlarına göster, gösterdiği hoşgörünün bir ifadesidir. Çünkü bu festival Romanya Devleti'nin e, sağladığı de, destekle e, düzenlenebiliyor. Çünkü tarihimize bakınca mesela benim dedelerimin dedesi e, o zor şartlarda bin sekiz yüz altmışlarda Dobruca'ya yerleştiler. E, Kırım'la bağlarını devam ettirdiler. E, Romanya'da e, Kırım Tatar Milli Hareketi'nin merkeziydi Romanya bin dokuz yüz otuzlarda. Ondan sonra komünist e, iktidarı Romanya'ya geldi ve bağlar tekrar e, koparıldı. Fakat buna rağmen tabii şimdi komünist döneminde, yani bin dokuz yüz kırk yediden bin dokuz yüz doksanlara kadar Romanya'da Kırım'dan bahsedilemedi. Yani imkansızdı çünkü e, Moskova destekli bir iktidar vardı Bükreş'te. Fakat doksanlardan sonra çok zaman geçmeden hemen bağlar tekrar kuruldu. Onun için inşallah Kırım'ın ilhakı sona erer ve bu bağları tekrar kurup e, kimliğimizi e, devam ettirebiliriz ve bağlarımızı e, koruyabiliriz.